Fırat Aydınus son kontrollerini yaptı. İlk düdüğünü çaldı ve Turkcell Süper Kupa başladı. İki takıma da yürekten başarılar. Taç atışını Skubic kullandı, uzun bir atış. Milosevic ceza sahasında döndürmediler. İkinci hamle Fabri. Fabri soluna yattı. Kolunda. Serbest vuruş kullanıldı. Bir kafa. Serkan'ın kontrolünde top dışarı gidiyor. Ayağının içiyle Cenk'e doğru. Cenk kazandı topu. Bir de çalım. Cenk, kaleci Serkan. Beşiktaş'ın maçın başından beri yakaladığı en önemli fırsat. Andreas Beck kullandı Cenk'e doğru. Yeniden Quaresma ceza sahasında. Quaresma! Sağ ayağının dışıyla vurdu. Kontrolü iyi geriye bıraktı. Cenk Tosun şimdi. Cenk vurdu. Kalecinin üzerine Serkan. Dört oyuncuyla Fofana sağ tarafta boşluk, o bölgeye doğru. Traore gol pozisyonu. Traore! Traore ve gol. Atiker Konyaspor 1-0 önde. Dakika 33.
Dikkat.
Eksik yakalandı Beşiktaş. Cezayı kesti Traore.
Dikkat et. Traore.
42. dakika Babel üzerine gidiyor rakibinin. Bir çalımda Babel vurdu, son anda bir müdahale var. Babel. Ulan Traore. Skubic üzerine gidiyor rakibinin. Milosevic pasını verdi. Ömer Ali. Ömer Ali vurdu yandan dışarıya. Ömer Ali Şahiner. Oyun başladı Milosevic. Milosevic vuracak mı? Vurdu kaleci Fabri. Yaptı. Atışı kullanıldı. Uzaklardan bir şut. Zımba gibi bir şut çıkarttı orada. Milosevic üstten dışarı gitti top. Caner paslaşarak kullandı Quaresma ile serbest vuruşu. Quaresma ortasını yaptı. Quaresma! Kimse dokunamadı. Doğrudan dışarıya gidiyor top. Şimdi karşı atak Atiker Konyaspor için. Fofana gidiyor. 2'ye 2 yakaladı Atiker Konyaspor. Traore yardıma geldi. Fofana üzerine gidiyor rakibinin. Fofana vurdu yandan dışarıya.
Bu pozisyonları çokça izleyeceğiz.
İşte Fofana'nın vuruşu. Fabri uzandı. Top yandan dışarıya gidiyor.
Aslında acele etti. Vurmasa çok daha iyi pozisyon yaratabilirler.
Caner şimdi kullandı. Ceza sahası gol pozisyonu ve gol! Gol Cenk Tosun! Taç atışından bir anda yoktan var etti pozisyonu Beşiktaş. Cenk Tosun'un golü. 78. dakika. Cenk'le skora dengeyi getiriyor siyah beyazlılar. Caner biraz bekledi. Taç atışını ceza sahasında kullandı. Adeta yoktan var olan bir gol. Beşiktaş'ın golü.
78 Cenk Tosun. Şimdi skorda bir birlik denge var. Caner böyle kullandı taç atışını. Kimse dokunamadı. Cenk dönerek vurdu ve fileleri havalandırdı.
Uyursan golü yersin.
Skubic topun üzerine geliyor. Skubic vurdu ve gol! Skubic'in golü. Atiker Konyaspor 90+1'de 1 2-1 öne geçti.